Toplanın arkadaşlar. Pekala arkadaşlar. Ee, yani gelin. Onları sahneye çıkmaya nasıl ikna edeceğiz?
Ne kadar eğlenceli olduğunu gösterelim. O zaman onlar da ister.
Bak bu iyi bir fikir. Sen şarkı söyle, ben de bir şeylere vurayım.
Hadi deneyelim. Başla!
Hadi bakalım.
Biz kamyonları bilir misiniz? Durmayı çok severiz, çarpmayı çok severiz. Hoplarız, zıplarız, birbirimizle yarışırız. Bütün gün oynarız, kırarız, dökeriz. Birbirimizi severiz. Kimimiz uçarız, kimimiz kazı yaparız. Çok eğleniriz arkadaşlarla. Kamyon kasabasında.
<laughs> Çok iyiydin Jackie Jack.
Doğum günü çocuğu sahnede.
Gördün mü? Çok beğendiler.
Hadi şimdi de engel atlamaca oynayalım.
<laughs> Sıra bende, sıra bende, sıra bende.
Daha fazlasını göstermeliyiz. Tekrar toplanalım.
Ritim tutmam fazla ilgi çekmedi. Hatta benim şarkım bile inanılır gibi değil.
Haklısın. Şimdi de biraz eğlence katalım. Hazır mısın?
Hazırım. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Oo, işte budur. Bak kabarik. Evet.
Çok iyi.
Tebrik ederim Jack. Oh, geldiğin için özür dilerim.
Ben de mi biraz engel atlamaca oynasam? Ha?
Bak bu fikrini çok beğendim.
Maverick? Kabarik? Hala anlayamadılar gibi. Ne kadar çok eğleneceklerini hala göremiyorlar. Ah, tekrar toplanalım.
Şarkı söylemek, ritim tutmak, oynamak hiçbiri olmadı. Üstelik şarkıyı ben söyledim. Hı, çok tuhaf.
Ama henüz pes etmedim. Şimdi birlikte şarkı söyleyelim.
Anlaştık.